Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere bir şey göstermek istiyorum. Zaten ekranda gördüğünüz üzere Leon çıkardım arkadaşlar. Nasıl çıkardım? Biliyorsunuz arkadaşlar, ben Brawl Pass'i bitirmiştim. Ondan sonra ise şuradan gelelim. İki tane büyük kutu biriktirdim arkadaşlar. Ondan sonra dedim, başladım açmaya. Dedim umarım karakter çıkar dedim. Ondan sonra arkadaşlar bastım. İlk kutuda hemen Leon çıktı. Çok sevindim. Yani ne yapacağımı bilemedim. Böyle etrafta falan koşturdum. Hiç bilemedim ne yapacağımı falan arkadaşlar. Yani birkaç maç attım gerçi. 111 kupa oldu gördüğünüz gibi. Yani arkadaşlar hesabım güzel bir hesap. Gerçekten. Böyle gördüğünüz gibi 22 karakteri olan bir hesap. Bu arada şuradan yüzümüzü de Leon yapalım. Şimdi maça başlayabiliriz arkadaşlar. Maça başlıyorum. Arkadaşlar like atıp abone olmanız çok önemli. Bakın aboneleriniz artmıyor. Abone olursanız, izleyen herkes abone olursa çok sevinirim arkadaşlar. Ben şunu diyen veletler gibi değilim. Abone olun, niye abone olmuyorsunuz diyen veletler gibi değilim arkadaşlar. Abone olun. Hadi lan. Ha. Ya. Çok kötü oldu. Arkadaşlar durdurduktan sonra aradan bir yarım saat kadar zaman geçti. Çünkü arkadaşlar bir işim çıktı. Ödev yani. Ben kursa gidiyorum. Bu zamanlarda okul yok belki ama ben kursa gidiyorum. Bak sinek. Ah. Sinek. Minnacık bir tane sinek geziniyor ya. Arkadaşlar bazı YouTuber'lar vardır, bildiğiniz gibi küfür ederler. Yani küfür edince böyle komik bulunuyor ama yani ben de küfür ederim etsem ama etmiyorum yani. Bir videomda sadece el hareketi çekmiş olabilirim, ondan da ne olacak? Yani arkadaşlar bir de şöyle bir şey var ki video fikri bulamıyorum arkadaşlar. Leon çıkmasaydı biraz daha uzun süre boyunca daha video gelmeyebilirdi arkadaşlar. Yani o yüzden yorumlara video fikri vermesi çok önemli. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bir de abone olmayı unutmayın yani. Gerçekten abone olmayı unutmayın.
Bu arada arkadaşlar ben görünmezliği kullanmayı bilmiyorum. Daha yeni elime geçirdiğim için karakteri. Nulls Brawl'da biraz oynamıştım. Hadi orada hileli olduğu için böyle şey oluyordu. Hızlanıyordu, böyle hızı artıyordu, hızı yavaşlıyordu falan. Arkadaşlar sizce yeni harita gelince 40 dakika sonra mı gelsem ki? Evet, ben 40 dakika sonra geleyim arkadaşlar. Oy, o zaman bay bay. Yani bay bay olmuyor da siz hemen beni göreceksiniz ama ben 40 dakika boyunca video izleyeceğim. Evet arkadaşlar, 40 dakika geçti. Şimdi gördüğünüz gibi yeni etkinlik başladı. Evet, şu anda saat 11 şu anda. Orası doğru değil mi? Evet, saat 11'de şu anda yeni etkinlik başladı. Artık Leon'la maçımıza, ikinci maçımıza da geçebiliriz. Siz çok beklemediniz ama ben 40 dakikadır video izlemekten yoruldum. Sırf maç yapmadım. Leon'un kupası yükselmesin, videoda yükselteyim diye. Nani'yi alabiliyor muyuz? Vay be. Bir şey yapamadım. Hadi lan. Oranın arkasına nasıl vurdun? Allah Allah. Arkadaşlar gerçekten uykum geldi ya. Benim saat böyle 12'de falan yatıyorum ben çünkü ben uyumayı gerçekten çok seven birisiyim. Çok seviyorum uyumayı, ondan dolayı. Bu arada arkadaşlar şu anda videoyu durdurup yorumlara yazarsınız şu içeriği yap, şu videoyu yap diye. Onu yaparım arkadaşlar. Ya ben neden oynayamadım ya? Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay. Bay bay.
Yeah!